Evet arkadaşlar, şu an dolu yağıyor. Hava acayip yağışlı ve biz içeriye gizlice gireceğiz.
Arabalarına binmeye çalışacak ama arabası açık.
Aa, arabanın kapısı açık.
Evet.
Bu açık mı? Bu kilitli. Ama biz ne yapacağız?
Hadi gel.
Eve gireceğiz.
Donuyorum donu.
Egemen nerede? Egemen orada bizi bekliyor değil mi? Hadi yürü yürü koş.
Evet, koş koş koş.
Geç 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 geç. <laughs> Dolu yağıyor.
Dondum. Dondum anam.
Evet arkadaşlar, Egemen burada bizi bekliyor. Egemen'e görev vereceğim.
Evet.
Yukarıya çıkacaksın. Sude'yi odadan çıkarıp kış bahçesine götüreceksin. Biz de gizlice gireceğiz. Önce mutfağa bakacağız. Kış bahçesine Yalçın abi orada gördüm galiba dışarıdan.
Evet.
Elif Sinemciğim, sen Yalçın abiye bakacaksın kış bahçesinde oturuyor mu diye.
Her yerime dolu girdi.
Sen Sude'yi odasından çıkaracaksın. Sonra yukarı kata gizlice gireceğiz.
Anne her yerimde dolu girdi.
Anlaştık mı? Dolu mu yağdı annem? Çok güzel olmuş. Hadi gel. Oh, serin serin.
Evet, aç aç kapıyı.
Aa, anahtar üzerinde.
Evet. Hadi.
Elif sen gel Elif. Elif sen gel, sen gel. Egemen çık yukarı hadi.
Sen çık.
Sude'yi çıkar, buradan indiğini göreceğim hadi. Elif buradan bakacaksın, Sude'nin aşağı indiğini gör, tamam mı?
İndi.
Oradan bak, oradan bak. Hadi bakalım, Sude'nin aşağı indiğini göreceğiz. Ondan sonra biz içeri gireceğiz.
Anne acaba anahtarlarını alıp da acaba?
Anahtarı da dışında unutmuşlar Murat.
Evet ya, devamlı böyle oldu.
Araba da açık.
Ya işte güvenilir sitemiz var. O yüzden değil mi Murat?
Evet, güvenliklerimiz var, kameralar var.
Evet, her şey var. Evet Elif'ciğim bekle. Elif şeker topladığı şeyi, poşeti de yanına almış.
Ve arkadaşlar
Bakayım. Çekil bakayım. Önce ben bir ayakkabılarımı çıkarayım arkadaşlar. Elif dur dur, girme. Geliyor geliyor geliyor.
geliyor geliyor.
Elif bir kontrol etsene, gidiyorlar mı? Dur bakayım, çekil.
Gidiyorlar konu.
Evet arkadaşlar. Ha, neredeler Elif?
Konuşma sesleri var.
Sesleri mi geliyor?
Gelseler.
Aşağı inmiyorlar hala. Murat, onlar aşağı inmeden biz yukarıya çıkamayız.
Nasıl yapacağız?
Egemen'e dedim hadi hadi dedim. Ah geliyorlar, ah geliyorlar. Sude. Sude de indi, harika. Elif Sinem, Sude ablan indi, şimdi odasına gizli gireceğiz. Murat çak beşlik. Önce mutfağı kontrol etsen anneciğim. Bak bakalım.
Kimse yok. Aysun teyze.
Aysun teyzen mi var? Geç geç geç. Aysun teyzenin mutfaktan gitmesini bekleyelim. Mutfakta kimse yok. Elif Sinem, Aysun teyzen yok mutfakta.
Yemek.
Gel gel, yemek var, yemek yiyelim beraber. Gel gel gel, yemekleri var.
Murat dur, görünme.
Allah.
Bakayım neler var.
Oo, mantı varmış, mantı yiyeceğiz, mantı. En sevdiğim şey.
Murat gizlice girdik, ne mantı yemesi.
Olsun ya, yiyek de çıkak abi.
Aysun da galiba dışarı çıktı.
Yalçın abi orada oturuyor.
Dur birkaç ben bakacağım Yalçın abi.
Tamam tamam.
Oo, maç seyrediyor Elif. Bakalım bakalım. Harikasın Egemen, harikasın. Evet arkadaşlar, hadi koş koş Murat. Yukarı Sude'nin odasına çıkacağız.
Kesin olur.
Önce salona mı girsek?
Geçmiyoruz. Tamam, salona girelim gel.
Salona girelim mi?
Hayır.
Gel bakalım, salonda kim var? Ecrin orada mı?
Ah, eşim burada.
Ay, yakalandık.
Boş bir şey olmaz. Baban söyleme, tamam mı?
Ecrin, biz bir operasyon peşindeyiz, sen bizdensin, tamam mı?
Baban söyleme, gizli girdik.
Eğer yukarıya çıkan olursa oyala. Kapat kapat kapat.
Tamam. Hadi siz çıkın yukarı. Ben buradayım.
Hadi gel. Gel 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 gel. Elif Sinem koş. Ay! Ay kedi sandım bunu. Elif beni bekle.
Işıkları yakman lazım anneciğim. Kimseler yok değil mi üst katta? Harikasın. Geç bakalım. Hangisiydi Sude'nin odası? Burası mı? Burası Ecrin'in odası. Burayı biliyorum. Burası mı?
Oo.
Aa, Sude'nin odasına girdik arkadaşlar.
Dyson'lar.
Gel bakalım. Kapıyı kapatayım mı Elif? Hatta ne yapalım biliyor musun? Kapıyı kapatalım.
Anne.
Kilitleyelim.
Makyaj malzemesi.
Bak sen şu Sude'ye. Buradaki masasını kaldırmış. Arkadaşlar Sude burada masasında ödev yapardı. Bakın şu yan tarafta benim evim. Şu yan taraftan şuradan Sude'yi seyrederdim. Buradan müzik açardı, ben orada dans ederdim. O da burada dans eder.
Anne birazcık.
Bakalım bakalım.
Oo.
Çekmecesine bak şunun sen. Annem karıştırma, açma anneciğim. Balmlarını açma. Neleri varmış makyaj malzemeleri.
Anne bu şeyden mi?
Şuna bak. Highlighter'ının tatlılığına görüyor musun Elif?
Ben de büyüyünce böyle yapacağım.
Çok güzeller anneciğim.
Kiko'nun Dyson'ı.
Bu ne? Dyson mı bu? Ah seni ah. Benden önce aldı Elif.
Parfümleri nerede? O ne?
Elif bundan sana da alacağım annem ya.
O ne?
Bunun fön makinesini aldım, sana bunu da alacağım. Elif karıştırma.
Parfümlere bak.
Hii, bu ne?
Prada.
Bu ne Elif? Bu ne? Hazine bulduk şu an biz. O bakayım o Prada'nın.
Ne kötüymüş.
Baksana şuna, Burberry'nin var. Başka kız burada diyorum bir şey var Elif.
Çiçekliyim ben.
Farı mı bu? Çok güzelmiş.
Anne bu çok güzel kokuyor. Sıkayım mı?
Ay çiçekli çiçekli çok tatlı.
Güzel.
O şey değil mi ya Daisy? Daisy bu galiba değil mi? Daisy, doğru bildim. Bakayım üzerine. Dur annem sıkma hepsini.
Bir de şurama sık.
Anne bunlar çok etkili, sıkma.
Bir de şurama sık.
Oraya da başkasını sık, kokusunu al. Yalnız bunun kapağı çok güzelmiş annem.
Evet böyle.
Bak üstte de okuduğu kitapları var. Aferin kızıma benim.
Başka?
Sude de benim kızım sayılır değil mi Elif?
Hı.
Bak Elif Sinem başka ne var?
Ay şunu merak.
Kapatıcılarını gördün mü? Ay o da çok tatlıymış.
Ay çok güzel.
Murat gelseydi hepsini sıkardı ama bunların hepsi Allah'tan bayan parfümü arkadaşlar. Bakalım burada Prada var. Burada görüyor musun? Coco var. Burada bir tane var. Ay bunun da şişesi çok tatlıymış.
Bu ne?
Bak bilek var iki tane hem de. Çok tatlı.
Hani şu Dior'un bu ne?
Chanel'ın kokusunu merak ettim Elif. Annem onlar maskara.
Şu mu?
Evet evet şu arkadaki şu Dior'un. Yok yok şu Chanel'ın. Şunu merak ettim.
Ben bakayım ne?
Aç bakayım sen de şeyin diğerinin kokusuna bak.
Dior'un mu?
Bakacağız arkadaşlar.
Bu mu?
Oh. Bende olmayanlar bunda var. Bunda olmayanlar bende var. Mis gibi. Şunu baksana taş şeklinde.
Anne şuna bakacağım.
Çok tatlı.
Dior'un
Ben onun ne olduğunu merak ettim. Pudra mı yoksa far mı anneciğim? Şöyle dön bakayım bana ışığa doğru.
Açalım mı?
Açalım bakalım. Dikkatli aç annem. Bak açtım Elif.
Ben bakayım.
Ay Elif yeni almış bunu.
Bakayım.
Hii, jelatini duruyor, sakın dokunma. Dokunma. <laughs> Kapat annem, çok güzelmiş. Güle güle kullansın, gel. Hadi kapat.
Anne bir de şu makyaj malzemeleri şuraya bakacağım.
Hangi makyaj malzemelerini? Burayı da ne güzel yaptırmış Elif. Senin odanı da böyle yaptıracağım biliyor musun? Böyle ay aynanın tatlılığına bak.
Anne. Anne sen bunları mı
Annem onun kapağını mı unutmuşum? Tamam onu da takalım.
Bakacağım.
Burada da kıyafetleri mi var? Bakar mısın benim kızımın düzenine?
Bunlar ne?
Elif, Sude ablanın düzenini görüyor musun? Nasıl da düzenli. Bak bak, kotların ayrı, kumaşların ayrı.
O charmları var burada. Bakacağım charmları.
Çarmlarına mı bakacaksın Elif?
Benim var bu arada.
Yakalanacağız birazdan hadi.
Açılmıyor.
Elif Sinem ben kontrol ediyorum. Sen bak gel, tamam mı anneciğim? Yeter bu kadar. Bak vallahi gelir, Egemen bir yere kadar oyalayabilir. Hadi. Hadi gidiyoruz, gel.
Hayır, bakıyorum.
Evet arkadaşlar şöyle ilerleyelim bakalım gelen giden var mı? Burası da Ecrin'in odası. Ecrin'le işbirliği yaptığımız için onun odasına girmeyeceğim. Kimseler geliyor mu? Kimseler gelmiyor. Çıkmanın tam zamanı. Elif kimseler gelmiyor. Çıkmanın tam zamanı anneciğim, kalk.
Oo, Pandora'dan çok güzel bir şey almış.
Kalk. Pandora'dan ne almış? Aç bakayım, ben de merak ettim.
Şey. Yine Pandora, dur.
Oo, o doğum günü hediyesi diye biliyorum.
Şuna da bakalım.
Elif karıştırma annem ya.
Bu da Pandora'nın.
Yemin ediyorum Ecrin bir, Elif iki, Sude'nin iki tane kız kardeşi var.
Bakayım.
Oo, çok tatlı.
Oo, çok güzel.
Sude bu videoyu izleyecek.
Burada Pandora yazıyor.
Çok güzelmiş annem ya.
Müthiş. Bana ver bunu.
Müthişmiş. Hadi koy. Kapat hadi.
Bu benim olsun. Lütfen Sude bana hediye.
Sonra söylersin sen, Sude sana doğum gününde alır hadi. Gel anneciğim.
Ya bana.
Kapatalım hadi. Kızım geliyor, merdiven boşluk, orada kimseler yok.
Sude şeyin Ecrin'in odasına.
Ecrin'in odasına girmek yok.
Bakacağım.
Ecrin'le anlaşma yaptık. Elif sen tek başına gir o zaman. Elif girme dedim Elif. Elif girme, biz onunla işbirliği yaptık ama ya. Elif'in orada neydi, şekerleri vardı değil mi?
Hayır.
Bak bak onun da dolabını karıştır.
Kiko.
Anneciğim koy onu, hadi çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Ecrin'den izin almadık. Vallahi bizimle işbirlik yapıyor. Bak çok kızar ha.
Sude'den de izin almadı.
Bakayım. Bak çok düzenli. Onun odası da çok güzel, gel.
Anne bak.
Kız bırak, seninkinden değil mi o?
Bana göstermişti bunu.
Tamam hadi kapat kapat. Her şeyi sana gösterdi o, hadi. Hii, yakalandık eyvah. Ecrin'e yakalandık. Ben sana demiştim. Ben sana demiştim, biz onunla işbirliği yapmıştık. Ecrin'cim senin odana girmeden durabilir mi sence Elif? Hadi gel gel aşağı iniyoruz. Aşağı ne durumda?
Aşağı.
Her şey yolunda mı?
Anne.
Herkes aşağıdaymış Elif, mutfağa geçmişler. O ne?
Kaplumbağa.
Kız bu kaplumbağa duruyor mu?
Anne bak nereye koyuyor.
Büyümüş ama biliyor musun?
Hayvan öldü ya.
Hadi kız koş koş.
Yemek verdin mi?
Biz kaçalım hadi gel, yakalanmadan gidelim. Ecrin'cim hadi gel, teşekkür ederiz. Elif Sinem işbirliği yaptı Ecrin bizimle, dikkat et.
Hadi gelin.
Koş koş yürü yürü. Hadi gidiyoruz. Sude'nin odasını karıştırdık birazcık, gel.
Mantı kokuyor.
Mantı mı kokuyor, mis gibi yemek kokusu geldi Elif.
Hadi çıkalım ortaya.
Bence yakalanmayalım Elif. Elif beni bekle.
Selam.
Biz girdik demiştik. Ne oluyor ya?
Selam.
Aa!
Selam.
Zehra beni yakaladılar, buraya oturttular ya, bir yere gidemiyorum diyorlar.
Biz de Sude'nin odasını karıştırıp şeylerini sürdük.
Yalçın abi nerede? Yukarıda bizi mi arıyor yoksa?
Yalçın abi evet yukarıda silahını aldı vallahi, gelin buraya diyor, kovalayacak.
Eyvah bizi kovalayacakmış.
Anne biliyor musun? Sude'nin hani biz parfümlerini sıktık ya, çok güzel.
Evet Sude, senin odanı karıştırdık.
Aha.
Parfümlerime niye dokundunuz?
Baksana mis gibi kokuyoruz. Gelmiyor mu kokular?
Evet çok güzel geliyor ya.
Hangisini en çok beğendik Elif? Daisy'ye bayıldık.
Hayır, şu kafası şey çiçekli.
Çiçekli Daisy işte. Murat bir görecektin Sude'nin odasını var ya, prensesler
Bir tane araklayaydık.
Makyajlar
Bir tane
gibi.
makyajlar.
araklayaydık getir, sıksaydık şöyle ya kendimizi.
Güzel oyaladın oğlum Sude'yi, çak ve Yalçın abinin odasına girebilir miyim sence?
Yalçın Abinin odasına girdin mi? Yalçın abinin odasına girdin, ondan yaparım.
Vurur bizi.
Vurur mu abi?
Elif Sinem, Yalçın abinin odasına girebilir miyiz sence?
Ben miyim burada mağdur olan?
Mağdurum da mağdurum, mağdurum da.
Ve Ecrin de bizdeydi.
Elif arkanda kim var bak.
Aha Yalçın amcan yakaladı Elif.
Ay yakalandık.
Yakalandı.
Kaç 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 kaç. Gidiyoruz, kaç. Aa, dinozorlar devrine geldik.
Ben getirdim.
Bir dakika bir dakika. Şimdi sakin olun. Yavaşça arkanıza dönün. Arkanızda. <laughs> Kaçma gel. Aa, Elif bak burada ne var? Dinozor kafası. Murat gördün mü dinozor kafasını? Dinozorlar devrine geldik.
Ha ha.
Yalnız bu canlı değil Elif Sinem.
Elif Sinem ne yapıyor?
Burada canlı dinozorlara denk gelebiliriz ama biliyor musun? Acaba ne tarafa gitsek? Elif sen bizi yeniden eve ışınla en iyisi mi anneciğim ya?
Elif hadi Elif ya.
Tekrar eve gidelim mi?
Anne, getirmeyi biliyorum da götürmeyi bilmiyorum.
Yok ben korkuyorum, eve gideceğim. Yok deneyeceğiz. Ben kesinlikle korkuyorum, gitmek istiyorum. Hadi gideceğiz. Ya gidemiyoruz.
Dur dur dur.
Ya gidemiyoruz.
Çünkü anne burayı gezmeden gidemeyiz.
Bak görüyor musun Murat burayı? Ama ormanlık alan burası. Burada kesin canlı dinozorlar vardır.
Karanlığa kalmadan hemen gezelim, yürü yürü.
Gidelim mi Elif? Lütfen gitmeyelim anneciğim ya. Eyvah eyvah, Elif Sinem bizi zorla buraya götürüyor. Ora değil, ora değil. Bu taraftan gidelim. Burası daha eğlenceli duruyor.
Gel anne gel, korkma, bak bunlar heykel.
Anneciğim heykel de ben canlı çıkacak diye çok korkuyorum. Burası dinozorlar diyarı. Eyvah eyvah şuna bak. Baksana burada dinozor kafası var, görüyor musun? Elif nereye gidiyorsun? Murat, Elif Sinem dinozorların olduğu yere gitti. Elif anneciğim onlar canlı olabilir, sakın çıkma üstüne. Eyvah Elif Sinem üstüne çıktı Murat. Baksana burada bir dinozor daha var. Ama bunlar küçükmüş, iyi bari. Yok yok canlı değil, çok sevindim canlı olma. Aa, aa, ay canlandı.
Ah. Ah bunlar canlandı.
Canlandı Elif Sinem, canlandı.
Ne yapacağız?
Ay kükrüyor, in üzerimden diyor Elif Sinem. Kızım insene. Baksana ne yapıyor? Aa Murat, Elif Sinem hiç korkmuyor.
Ne yapayım?
Murat sakince arkana bak.
Ah! Ah!
<laughs> Elif Sinem çıkma anneciğim üstüne.
Ah! Elimi ısırdı. Elimi ısırdı.
Elif Sinem bak baban elini ısırdı. Ne olur in oradan anneciğim ya.
Beni kurtar.
Ya Elif gidelim buradan hadi ya.
Elimi ısırdı ya.
Elif Sinem bizi zorla getirdi buraya Murat, görüyor musun? Elif hadi gidelim, lütfen gidelim. Elif, Murat Elif'i kurtarmamız lazım oradan. Kaçıracak yoksa dinozor onu. İn üstümden diyor bak. İn üzerimden diyor. Elif Sinem gel anneciğim gel. Gel gel gel. Hayır binme üzerine bak o da şimdi hareket. Ay o da hareket ediyor. Elif Sinem el sallıyor, eline baksana çok komik. Elif eyvah burada bir dinozor daha var, binmeyin üzerine ya. Elif anneciğim bunlar hareket edip seni götürebilir. Murat sen ona mı bineceksin? Ay Murat binme lütfen. <gasps> Burada devasa bir pençe var, gördünüz mü? Elif gel anneciğim gel, baksana şuna el sallıyor. Çok komik el sallıyor ama gel gel diyor bu. Elif bu gel gel diyor. Bu zararsız galiba, bak gel gel diyor, gördün mü?
Bak burada da bir dinozor varmış.
Anne burada bir tane tüküren şey gördüm. Anne ben bir yerde tüküren dinozor gördüm.
Murat burada tüküren dinozor varmış.
Babam da sakın korkmayın. Aa, kaç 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 Elif kaç.
Aa bu ne? Kocaman devasa bir iskelet. Oo, çok korkuyorum. Ay karşıda da var. Elif dur beni burada bırakmayın lütfen. Ben korkuyorum, burada canlı dinozor karşıma çıkacak diye korkuyorum. Ay burada bir geçiş alanı var. Bu tarafa mı gitsek? Yok buraya gitmeyelim. Burası da korkunç.
Ama burada yavruları var.
<gasps> Bir dinozor daha. Elif tüküren dinozor varmış. Yanımızdan uzaklaşma anneciğim. Ay burada yavrusuyla bir dinozor var burada. Bak Elif görüyor musun? Aa iki tane de yavrusu var bak. Ne tarafa gideceğiz Murat? Yolumuzu şaşırdık. Kaybolduk burada.
Bilmiyorum vallahi burası orman.
Eyvah. Aa Murat Elif'in üzerine tükürüyor. Ne yapıyor bu dinozor ya? Eyvah. Elif ıslandın mı anneciğim ya? Murat hep Elif'in üstüne tükürdü, şuna bak. Sen nasıl dinozorsun böyle? Şaşkın dinozor seni. Sen şaşkın dinozor. Ay çok kötü görünüyor Elif dişleri falan ya. Bir daha tükürür, hadi gidelim. Murat senin üzerine tükürmedi. Bak Elif'in üzerine tükürdü. En iyisi şuradan çekilelim biz. Ah! Oradan bir hareket eden bir şey var orada.
Orada bir şey daha var. Evet.
Yavaş sakin. Bakın orada bir dinozor daha var. Kafasını sallıyor. Dikkat edin. Aa, şuna bak. İçerideki kuşları gördünüz mü? Kuş dinozorları. Elif baban ısırıyor. Dişlerine bak.
Bilmiyorum.
Çok fena tükürdü üzerine, görüyor musun? Dişlerine bakayım şunun. Dişlerine bakayım. Oo, ay! Elif hareket ediyor. Yine tükürüyor Elif'in üzerine. Murat koş kurtar Elif Sinem'i koş.
Elif gel buraya.
Elif annem gel buraya, sırılsıklam oldun. Şaşkın ya. Şuna bak. Ne hale geldi ya. Bu dinozorun zoru ne? Allah aşkına geleni geçen üzerine tükürüyor bu. Hemen buradan kaçalım, koşun.
Ya manyak bunlar ya, ne yapacağız?
Şu taraftan gideceğiz ama ne tarafa gideceğiz bilmiyorum ben. Aa burada kuş dinozorlar var bak, gördünüz mü?
Evet. Zehra, Zehra sakın korkmayın, burada bir şey var.
Orada kocaman yarası gibi, gördün mü kocaman.
Evet.
Elif gel gidiyoruz. Devam ediyor. Ne tarafa gideceğiz? Bu tarafa mı? Bu tarafa mı? Ben bilmiyorum.
Şu tarafa gidelim, şu tarafa.
Bence de bak izler bu tarafa gidiyor. Demek ki herkes bu taraftan gitmiş. Burada bir köprü ve içeride yine dinozorlar var. Orada çıkma. Ne oldu?
Aa!
Ne oldu? Ay hareket ediyor bu. Elif bu kaçırır seni. Kartal gibi kaçırır. Gel buraya. Aa Elif. Anneciğim korkmuyor musun? Gel anneciğim gel. Elif Sinem hiç korkmuyor. Aa! Elif, Elif. <laughs> Burada bir dinozor daha var.
Tamam.
Şuna bak. Sakin ol Elif Sinem. Gözlerine bak. Gözlerini göstereceğim. Elif Sinem sakinleştiriyor. Murat korkma gel. Gözüne bakar mısın? Sakin ol. Easy boy, easy boy. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Bu ne ya? Ne kadar çok ses çıkardınız böyle. Hadi gidiyoruz. Evet sıra gel. Aa burada bir ev var. Bak görüyor musun? Burada yaşayanlar var Elif.
Ne bu dinozorlar ne?
Bu tarafa gideceğiz ama burada da devasa dinozorlar var. Şu tarafa gideceğiz galiba. Şuradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Hadi gidelim.
Çok ıslandın annem. Hep tükürdü üzerine şaşkın dinozor.
Biliyor musun su?
Su mu tükürüyor?
Evet.
Hadi gel gidelim. Ha burada bir dinozor daha var. Aynı bu kaplumbağa gibi kabuğu var. Görüyor musun Elif? Biz nereye gideceğiz? Bayağı bir kaybolduk.
Ben o tarafa gitmek istemiyorum ya.
Çıkmaza girdik. Elif baban korkuyor. Sen ne kadar hızlı gidiyorsun, korkmuyorsun. Aa Murat. Şuna bak, kocaman dişleri olan ağzı. Ay! Seslere bak ya. Elif Sinem hiç korkmuyor. Şuna bak. Çok güzel. Hadi bu tarafa gidiyoruz. Ondan kurtulduk. Şimdi sıra gel. Burada kocaman bir tablo var. Burada ölü dinozorlar varmış. Bu yol öyle devam ediyor. Neyse en azından canlılarından iyidir Elif. Ne oldu?
Aa, bu ne böyle dev gibi.
Devasa bir dinozor daha mı var? Ama orada fosil vardı. Ben fosillere doğru gittik zannediyordum. Hii, kocaman şuna bak Elif. Wow, bu biraz zayıflamış. Bak görüyor musun Murat, kaburgaları gözüküyor. Bu biraz zayıflamış. Bu otobur olan. Gel, korkmana gerek yok Elif'ciğim. Bak bu otobur olan. Yalnız çok büyük. Bağırıyor ki Elif Sinem sesime bağırıyorlar diye. Ses sensörü var böyle. Elif bağırınca onlar da bağırıyor. Burada yeşil bir tane daha var Murat, gördün mü? Bak kocaman. Kafası küçük.
Aa!
Ne oldu?
Aa!
Bak Elif Sinem, bu da kertenkele gibi. Hadi gidelim gel.
Ay!
Ay ne oldu? Aa Murat, Elif bir şey gördü.
Aa, yavru dinozor. Kedi de var burada.
Ay! Yavru dinozorlar ve annesi. Orada da kedi yatıyor. Dokunma yavrularıma diyor Elif. Anneciğim dokunma diyor. Oy, kedi de oraya yatmış. Annesi sanmış herhalde bu dinoyu. Ay yavrular bağırıyor Elif. Duydun mu? Yavrular bağırıyor. Elif Sinem bak bu yavrular gayet normaldi. Şunun niye ağzı gözü yok?
Tamam Tamam ya. Tamam.
Bırak annem kediyi bırak, korktu anneciğim gel. Geç şu sakinleştir şu anneyi, yavrularını alıp götürmeyeceğiz de. Tam götürmeyeceğiz yavrularını, şaşkın seni. Hadi gel sakin ol tamam. Elif'ciğim gidelim hadi. Yürü gidiyoruz anneciğim, yavruları da sevdik artık çıkışı bulalım.
Anne biliyor musun burada oyun alanı varmış. Zıplayana bineceğim.
Elif burada oyun alanı falan olamaz. Burası dinozorların olduğu yer. Şuna bak, buradaki dinozor da ağaç kemiriyor. Elif sakın yanımızdan ayrılma. Bak yine bağırıyor, ne gördü? <gasps> Oo, kocaman bir dinozor daha, boynuna bak. Zürafadan daha büyük Murat.
Evet.
Gördün mü? Bu çıkışı bul ya, telefona güvenlik güvenlik ara bir şey yaptı, çıkalım şuradan. Bak yine bağırıyor yine, bak şuna bak. <gasps> Bu daha büyük ya, çok büyük değil mi?
Bu ne kadar büyük ya.
Elif şuradan sesler geliyor.
Oyun alanına gideceğim.
Evet.
Yalnız aynı aslan kükrer gibi.
Aa, küçük dinozor da buldum bak orada canlı.
Evet küçük dinozor o da.
Evet.
<laughs> Siyah değil.
Oyun alanı.
Elif lütfen. Ay Elif Sinem ya. Bir çıkışı bulamadık biz, bu dinozorlardan nasıl kurtulacağız Elif? Bak üzerine tükürdü, hala akıllanmadı. Şaşkın gel buraya. Evet bakalım başka buralardan bir yerden çıkmazsın yine Murat. Şuradan böyle böh diye çıkar korkarız falan. Ne diyorsun? Elif baksana hiç korkmadan gidiyor. Kızım gel, dinozorlar kaçırır seni. Murat görüyor musun? Hiç korkmuyor bu kız. Bak yine bak ata bineceğim diyor. Elif gel.
Elif Sinem lütfen artık ışınlanalım mı? Çıkışı bulamıyoruz işte. Yok, her tarafta çift yol var. Bak, aa, o tarafa gidiyorlar. Biz de o tarafa gidelim Murat gel. Gel gel Murat, orada bir şey yok. Dinozor mu geliyor yoksa, nasıl baktın öyle?
Evet, değil mi?
Bak buradan gidenler oldu galiba, çıkış bu tarafta Elif. Ay nereye girdik biz yine böyle ya? Aa Elif, biz bir yerlere girdik. Oraya girmeyin bence. Ay çıkış yok ya. Başka çıkış yok. Bu tarafta da çıkış yok. Murat ne yaptın? Kapıyı mı kilitledin Elif'e?
Elif orada kalsın, gidelim. Elif orada kalsın.
Hayır olmaz, ben kızımı bırakmam. Geç anneciğim.
Burası korku evi.
Burası korku evi mi? Korku alanına girdik.
Ana. Aa bak buraymış.
Yok biz buradan çıkalım anneciğim, yürü yürü.
Ya burada bir şeyler var.
Burada bir şeyler var, bence de çıkalım buradan, gel. Korkunç görünüyor, gel. Gidelim buradan. Gidelim buradan Elif.
<laughs>
Buradan hemen çıkalım bence.
Pelerinde.
Murat orada pelerinli bir şey var. Pamuk Prenses mi o, ne o? Elif.
Bilmiyoruz.
Burası korku sokağı bildiğin ya. Bir türlü çıkamadık.
Evet.
Daha kötü bir yere geldik.
Aa! Aa!
<laughs> Mumya var yerde. Baban göstermedim onu ben ama mumya gördü. Burada mezarlıklar yapmışlar, bakar mısın? Ay çocukların burada ne işi var? Hadi gel gidiyoruz anneciğim.
Parkur.
Bak bunlar prenses falan değilmiş. Bunlar ne böyle? Kim olduğu da belli değil. Gidelim hadi buradan artık. Burası korku sokağıymış. Dinozorlardan korkarken daha beter bir yere geldik.
Aa, bu neymiş?
<laughs> Buradan gidelim Elif. Çok kötü görünüyor burası. Murat şimdi Elif Sinem parkura giriyor. Biz buradan bir türlü çıkamadık ya.
Evet ya.
Ya bu çocuk hiç korkmuyor Allah aşkına. Şimdi oyun parkının burada ne işi var? Çocuklar buraya gelsin diye dinozorlar parkına oyun parkı koymuşlar. Bence bu bir tuzak. Elif Sinem babana bak. Elif. Elif Sinem. Aa, Survivor parkuru Murat, gördün mü Survivor parkurunu? Baksana gel gel. Hem oturmuş keyif yapıyor baban, hiç korkmuyor. Korku falan kalmadı bak, görüyor musun?
Annem.
<gasps> Dışarıdan bağırtılar geliyor.
Aa Zehra.
Ay biraz önceki izleyicimizin tokası düştü herhalde Murat.
Türk bayrağı. Evet.
Baksana şuna, tokası düşmüş Elif.
Türk bayrağı var onun üzerinde.
Şuraya koyalım, belki gelip alır. Elif Sinem Survivor parkurunda. Ay burası eğlenceliymiş. Burada korkacak hiçbir şey yok. Neyse Elif oynasın, öyle gidelim o zaman.